Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere yine güzel inceli bir model çıkarttım şu şekilde. Gerçekten çok güzel, hoş bir model oldu. Şöyle biraz yakın çıkarttım modeli, biraz da arasını açıp yapabilirsiniz arkadaşlar. İp numaram da Altın Başak yüz doksan sekiz, böyle güzel bir yeşil. Yazmamın markası da Kaşmir Gold arkadaşlar. Ben bu yazmayı çok seviyorum. Kesinlikle tüylenme yapmıyor. Kendim de kullanıyorum. Tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle modelimin alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Yine modelimize şu şekilde birkaç tane tığ battısı yaptıktan sonra başladım. Dediğim gibi aralarda altı tane bırakmışım tığ battısı. Siz biraz daha fazla bırakabilirsiniz. Dediğim gibi model çıkarttığım için çok fazla arasını açmak istemedim. Yine üst tığ battılarını da üçer zincirle devam ediyorum. Şöyle tamamlayayım arkadaşlar, altıya modelime geçeceğim. Yine üç zincirimi çektim, kapattım şu şekilde. Evet, altı tane oldu. Şimdi modelime başlıyorum. Tığımın üzerine iki kez doladım. Hemen sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Şöyle bir yuva oluşturdum. Sonrasında iki tane zincir çektim. Bir kez tığımın üzerine doluyorum. Hemen bu oluşturduğum yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki ve iki olarak çektim. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Zincirlerimi bir, iki, üç ve dört tane çekip bu oluşturduğum trabzanın arasından kapattım. Kirpiğimi yaptım bu şekilde. Sonrasında tığımın üzerine iki kez doluyorum. Yine aynı yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki ve iki olarak çektim. Dörtlü bir trabzan oluşturdum. Dört tane zincirimi çekip yine aradan kirpiğimi kapattım bu şekilde. Bu kez dolamayı üç kez yaptım. Aynı tığ bat, yani yuvamızdan kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki olarak çektim yine bir, iki, üç ve dört. dört tane zincirimle yine kirpiğimi bu şekilde kapattım. Evet, son kez arkadaşlar bir, iki, üç ve dört kez doladım. Yine aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, iki, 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 iki ve iki kez bütün ilmeklerimi toparladım. bir, iki, üç ve dört zincirle kirpiğimi oluşturdum. Şimdi bu şekilde bir, iki, üç, dört tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane bu şekilde zincir çektim. Hemen şu yuvamızın altından kapattım. Bu şekilde oldu arkadaşlar ilk yaprağımız. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane zincir çektim. Yine buradaki yuvamızın içinden kapatıyorum. Hemen şu dibindeki tığ battısından da bir sabitleme yaptım. Yine bir, iki, üç tane tığ battısı zincir çektim. Bir tığ battısı atladım. üç zincir çektim. Bir tığ battısı atladım. üç zincir çektim. Bir tığ battısı atladım. üç zincir çektim. Bir tane tığ battısı atladım. Arada bu şekilde dört tane tığ battısı atladım. Diğer modelimi yapabilmem için. Yine burada dört tane tığ battısını atladıktan sonra yine tığımın üzerine şöyle iki kez doluyorum. Hemen sıradaki tığ battısından kapattım yine. Önce bir, sonra iki, iki ve iki olarak yeni yuvamı oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim burada. Çektiğim on zincirimi şuradaki yirmi zincirimin içinden şöyle geçiriyorum. Bakın. İçinden şöyle geçirdim. Bir tane şuradaki zincirimin içinden kapattım arkadaşlar. Şöyle birleştirmesini yaptım. Burada bir tane inci kullanacağım. İncimi hemen atıyorum. Bu şekilde sabitledim. Bakın. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın üzerine iki kez doladım. Hemen bu incimin içindeki şu ilmekten, bakın şuradaki ilmekten sabitledim. Önce bir, sonra iki, iki ve iki olarak çektim. Dörtlü trabzan oluşturdum.
Yine tığımın üzerine iki kez doluyorum. Yine aynı incimin içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Yine dörtlü bir trabzan. Yine iki kez doluyorum. Önce bir, sonra iki, iki ve iki olarak çektim. Bakın baştaki zincirimle birlikte bir, iki, üç, dört tane olduktan sonra beşinciyi şu şekilde dört zincir çekip hemen alt kısmından kapattım. Çiçeğimin ilk yaprağını oluşturdum. Yine dört tane zincir çektim. İki kez doluyorum. Yuvamızın içinden önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. Tekrar iki kez doluyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. Tekrar iki, önce bir, sonra iki, iki ve iki. Yine dört tane oldu baştaki zincirle. Beşinciyi yine şöyle dört zincirimle kapatıyorum. İkinci yaprağımızı da oluşturduk. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir, iki kez doladım. İncimin içinden yine kapatıyorum. Önce bir, iki, iki, iki çektim. <clears throat> Tekrar iki doladım. Önce bir, iki, iki ve iki çıktım. İki kez doladım. Önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Yine dört tane oldu baştaki zincirimle. Hemen dört zincirimi çekip şöyle incimin içinden kapatıyorum. Toplamda üç tane bu şekilde yaptık arkadaşlar. Hemen şöyle şu alttaki yine zincirimin içinden şöyle bir tane sabitleme yapıyorum. Şöyle biraz yukarı çekeyim. Evet. Bakın buradan sabitleme yaptım. İnerken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çıkarken on tane çekmiştim arkadaşlar. İnerken dokuz tane çekiyorum bu şekilde zincirimi. Hemen şuradaki yuvamızın içinden kapattım. Şimdi burada bunu tersten yapacağız arkadaşlar. Onun için şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çektim. Çektiğim zincirime bir, iki, üç ve dört. dört kez doladım. Yuvamızın içinden kapattım. Önce bir, iki, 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 iki ve iki olarak çıktım. Bakın şöyle. Yine aradaki dört tane zincirimi çekip şöyle kirpiğimi kapattım.
bir, iki, üç kez doluyorum bu kez. Yine yuvamızdan sabitledim. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki olarak çıktım. Arada dört tane zincirimi çekiyorum. Kapattım. <clears throat> Bu kez iki kez doladım arkadaşlar. Yine yuvamızın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki ve iki olarak çektim. Bu şekilde. Yine dört tane zincirimle buradan kapatıyorum. Burada da yavaş yavaş indirerek arkadaşlar sayıyı azaltarak iniş yapıyoruz. En son bir kez doluyorum. Yine yuvamızdan kapattık. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. Bakın şöyle bir, iki, üç ve dört zincirimle kirpiğimi kapattım. bir, bir ve iki zincir çektim. Hemen şu yuvamızın içinden sabitledim. Bakın. Şöyle elimi düzelteyim arkadaşlar. Şu an ütüsüz. Bakın bu şekilde tamamlandı modelim. Hemen şöyle dibindeki tığ battısından yine kapatıp üçer zincir çekerek altı tane tığ battısını veya bırakmak istediğiniz kadar tığ battısı sayısını yaptıktan sonra yine modelimizin anlattığım şekliyle devam edeceğiz arkadaşlar. Tek sırada tamamlanıyor zaten modelimiz. Yine altı veya yapmak istediğiniz dediğim gibi tığ battısından sonra bu modelimizi kurarak devam ediyor. Hem gösterişli hem de tek sırada tamamlanıyor arkadaşlar. Hem kolay hem de güzel oldu gerçekten. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şu an ütüsüz haliyle arkadaşlar, ütülendiği zaman da güzel ve hoş durur. Ütüye de gidebilecek bir model. Şöyle yakından da göstereyim. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.